Düşey düzlemde O noktası etrafında düzgün çembersel hareket yapan M kütleli cisim herhangi bir anda ipten kurtuluyor. Cismin bundan sonra ivme ve hız vektörleri hep aynı doğrultuda oluyor. Buna göre cisim hangi noktada ipten geçerken ipten kurtulmuştur? Şimdi arkadaşlar düzgün çembersel hareket yaptığında K noktasına geldiğinde ipten kurtulursa hız vektörü böyle olduğu için aşağıdan yukarı çıkıp tekrar aşağı yönde hareket eder. Yani ivme yerçekimisi hep düşey doğrultuda, hız vektörü de bu harekette hep düşey doğrultuda olduğu için yukarı çıkarken ve aşağı inerken hep aynı doğrultuda olur. K noktası arkadaşlar olur. K noktasında bir sıkıntı yok. Şimdi L noktasına geldiğinde hız vektörü böyle olduğundan dolayı bu cisim bundan sonra yatay atış hareketi yapacak. Hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı sürekli azalacak. Zaten aynı doğrultuda değil. M noktasına geldiğimizde ise hız vektörü bu yönde olduğu için aşağı doğru düşey atış hareketi yapıyor. Hız vektörü ile ivme vektörü hep aynı yönde, yani aynı doğrultuda olmuş oluyor. M'de de aynı doğrultuda. N noktasına geldiğimizde yine bir yatay atış hareketi yaptığı için ivme vektörü ile hız vektörü birbirlerine dik iken sonra giderek bu açı azalıyor. Yani aynı doğrultuda olmuyor. K ve M'de aynı doğrultuda olduğu için K ya da M noktasından geçerken ip koparsa hız vektörü ile ivme vektörleri aynı doğrultuda olur deriz. Cevap C seçeneğidir. Yarıçapları iki R, R olan sürtünmesiz yarım kürelerin K ve L noktalarından M, iki M kütleli cisimler serbest bırakılıyor. Cisimler X, Y noktalarından geçerken yüzeylerin tepki kuvvetleri N X, N Y olmaktadır. Buna göre yüzeylerin tepki kuvvetleri N X bölü N Y oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Cisimleri serbest düşmeye bıraktığımızda, serbest bıraktığımızda buraya geldiğinde yüzeyin tepki kuvveti yukarı yönde N X, ağırlıkta yerin merkezine doğru M G şiddetinde. Aynı şey burada da geçerli. Yüzeyin tepki kuvveti N Y, yörüngenin merkezine doğru, ağırlığımız da iki M G aşağı yönde. Şimdi düzgün çembersel harekette, düzgün pardon, düzgün olmayan çembersel harekette hızımız sürekli değiştiği için buradaki hızlarını X noktasından ve Y noktasından geçerken cisimlerin hızlarını enerji korunumlarından yararlanıp bulmak istiyorum. E ilk eşittir E son dediğimizde arkadaşlar, bakın K cismi için konuşalım. Başlangıçta potansiyelimiz M G çarpı iki R'miz var. Eşit olacak bir bölü iki M V kareye, M'imiz bir M V kare dediğimizde V karenin buradan dört G R'ye eşit olduğunu gözlemledik. O zaman devam edersek arkadaşlar, Rayın tepki kuvveti N X M G'de aşağı doğru olduğu için net kuvvetin merkezcil kuvvete eşit olması demek yörüngenin merkezine doğru N X'in N Y'den M G'den daha büyük olması anlamına gelecek. Merkezcil kuvvet o zaman N X eksi M G olmalı. Merkezcil kuvvet de M V kare bölü R ile bulunduğu için M'imiz M, V karemiz biraz önce dört G R bulmuştuk. Bölü yarıçapımız iki R eşittir N X eksi M G olduğu için buradan N X'i çektiğimizde arkadaşlar burası iki M G, R'ler gidiyor çünkü.
Bir M G'yi de eklersek üç M G şiddetinde N X'i bulmuş olduk. Şimdi geçiyoruz e, aynı şeyleri Y, L içinde yazmaya. Yine E ilk eşittir E son diyorum. Aynı şeyleri bu sefer Y, L cismi için yazıyoruz. M'i iki M, G'si G, R'si de arkadaşlar R kadar. Potansiyel enerjimiz bu. bir bölü iki M V kare, M'imiz iki M çarpı V'sinin karesi V kare dediğimizde hop V kare buradan iki G R çıkmış oluyor. Şimdi yine merkezcil kuvvet yörüngenin merkezine doğru olan kuvvet olacak. F merkezcil N Y eksi ağırlığımız yani iki M G olacak. M'imiz iki M, V karemiz iki G R bölü R'miz R dediğimizde N Y eksi iki M G yazarsam şurası arkadaşlar R'ler gidince dört M G, iki M G de buradan gelecek. N Y'nin altı M G şiddetinde olduğu karşımıza çıktı. Tabi bu oranlar N X bölü N Y oranı üç M G'nin altı M G'ye oranı olduğu için bize bir bölü ikiyi verir. Cevap B seçeneği doğrudur. Sürtünmelerin önemsenmediği düşey düzlemdeki M kütleli cisim L boyundaki ipin ucuna bağlanıp X noktasına serbest bırakılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Cisim X'ten O'ya giderken açısal hızı artar. Tabi başlangıçta serbest bırakılmış, aşağı doğru hızlanıyor. Çizgisel hızı arttığı için, yarıçapta sabit kaldığı için burada açısal hızımız da artmış olur. Doğrudur. İp gerilme kuvvetinin büyüklüğü en fazla O noktasında oluşur. İpteki gerilme kuvveti serbest bıraktığımız anda ağırlığını bu yöndeki kosinüs alfa bileşenine eşit iken buraya geldiğinde ipteki gerilme kuvveti ağırlığından fazla olur. Çünkü çembersel hareket yaptığı için merkeze doğru merkezcil kuvvet T eksi M G'dir. T'nin M G'den büyük olması, başlangıçta M G'den küçükken M G'den büyük olması ip gerilmesinin O noktasında en fazla olduğunu gösterir. üç. M ve L iki katına çıkarılırsa O noktasındaki ip gerilme kuvveti ilk durumuna göre dört katına çıkar demiş. Şimdi arkadaşlar T eksi M G neye eşit? T eksi M G merkezcil kuvveti eşit. Merkezcil kuvveti M V kare bölü R yardımıyla buluyoruz. O halde, o halde biz neyi iki katına çıkarttık? M'i iki katına çıkarttık. Tamam. M iki katına çıktı. M iki katına çıktı. Okey. L'yi de iki katına çıkarıyoruz. E, R'yi de L'yi de iki katına çıkarırsak arkadaşlar ne yapacağız? L'miz de iki katına çıkınca artık V'miz de V'miz de değişecek. V'miz de değişecek. Çünkü e, V'yi bulurken potansiyel enerjisindeki değişimi burada kinetik enerjisine eşitliyoruz. Yani burada e, yazalım. Başlangıçtaki potansiyel M G H diyelim eşittir. L, düşey doğrultudan geçerken bir bölü iki M V kare ise yani V kare iki G H ise ikinci durumda e, M iki katına çıkarılmıştı. iki M G çarpı H diyoruz. H'ımız da e, L'yi iki katına çıkarttığımız için H'ımız da iki katına çıktı. iki H eşittir bir bölü iki M çarpı M'imiz tabii iki M çarpı hızımızın karesi V üstünün karesi dediğimizde buradan karşımıza iki M'ler gittiği için e, V üstünün karesi eşittir dört G H olmuş oldu. Demek ki hız da iki katına e, karesi de iki katına çıkmış oldu. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. V kare iki G H'tı. Şimdi V üstünün karesi de dört G H dersek o zaman iki M e, çarpı V karesi bunun bakın kök iki katına çıkmış oldu. Kök iki katına çıktı. O zaman e, M V kare bölü R iken iki M V kare o zaman kök iki V yapmış oluyor bölü yarıçap dersek yarıçapımız da ikinci durumda boyu iki katına çıktığı için iki R yapmış oldu. O zaman arkadaşlar ne olur? Buradaki ikiler gidince kök iki katına çıktığı için haliyle arkadaşlar e, ipteki gerilme kuvveti kök iki katına çıkmış oluyor. Yani tam iki katına e, dört katına çıkmamış oluyor. O zaman bu sonuncu ifademiz yanlış olur. Cevap bir ve iki yani C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Merkezinden geçen eksen etrafında sabit omega açısal hızıyla dönmekte olan sürtünmeli tablo üzerindeki K noktasına bırakılan M kütleli cisim ok yönünde kaymaya başlıyor. Buna göre cismin tablo üzerinde bırakıldığında kaymaması için işlemlerin hangi tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada sürtünme kuvveti merkezcil kuvvete eşit. Eğer sürtünme kuvveti merkezcil kuvvete yenemiyorsa, dengeleyemiyorsa o zaman dışarı doğru kaymaya başlıyor. Yani E, merkezcil kuvvet daha büyük olduğunda dışarı doğru kaymaya başlıyor. Şu an merkezcil kuvvet sürtünme kuvvetinden büyük olduğu için F merkezcil büyük, F sürtünme olduğu için kaymaya başlıyor. Merkezcil kuvveti M omega çarpı omega kare çarpı R ile bulabiliyoruz. Sürtünme kuvveti K M G ile bulduğumuzda e, burada bakın M'ler birbirlerini götürmüş olacak. Yani cismin kütlesini artırmak, cismin kütlesini artırmak kaymasını engellemez arkadaşlar. Bırakıldığında kaymaması için diyor. Bunu sağlayamaz çünkü her iki tarafta aynı miktarda artıyor. Cismi K noktası yerine L noktasına koymak. Yani şuranın yarıçapını küçült diyor. Yarıçapı küçülürse burası merkezi kuvvet azaldığı için sürtünme bunu dengeleyebilir olabilir. Tablonun açısal hızını azaltmak. Açısal hızı azalttığımızda haliyle merkezcil kuvvet azaldığı için sürtünme kuvvetine eşit olabilir. Bu da yapılabilir. Cevap iki ve üç yani D seçeneği doğrudur.